Nasıl biri diye sorarlarsa beni, baharı ve şiiri seviyor deyin. Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
Dünya Şiir Günü'ne selam olsun. Dünya Şiir Günü'nde şiirsiz yaşanılır mı? Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Hepinizin yolu şiirden ülkeye düşsün. 21 Mart Dünya Şiir Günü'nü kutluyorum.
Bahar yine geldi. Yine doğumlara gebe dünya ve şair izlemekte tüm bu olanları, imgenin sessiz çocuklarıyla birlikte. Şiir gününüz kutlu olsun dostlar.
Dünya üzerinde kalemi emekten ve halktan yana yazan ve yüreği sevgi için atan bütün şairlerimizin Dünya Şiir Günü'nü kutluyorum.
21 Mart Dünya Şiir Günü tüm şair arkadaşlarıma kutlu olsun.
21 Mart Dünya Şiir Günü şair arkadaşlarıma kutlu olsun.
Roja Helbesta Cîhanê ji can û dil pîroz dikim. Ji bo kar û xebatê wêjeya cîhanê serkeftin.
Şiir bizim eski suç ortağımız.
Biz ne işledikse onunla işledik.
Dünya Şiir Günümüz kutlu olsun.
Şiir, suskun dilin sesidir. Yüreklerin nefesidir. Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
Bugün 21 Mart. Yeniden doğuşun günü ve sözün, yani şiirin, aşkın günü. Kutlu olsun.
Bu dünyada şiir yazan birileri varsa ve onu okuyan bir başkası varsa hiçbir şey bitmemiş demektir. Dünya Şiir Gününüz kutlu olsun.
Çocukluktan sonrası boştur. Bir aşk, iki aşk, üç şiir. Gerisi bihoş. Bir çavlandır hayat. İçinde ikinci kez yıkanabilirsen eğer. Can Yücel.
Bugün şiir günü. Unutmayalım ki şiir karanlıkta bize yol gösteren deniz feneridir. Unutmayalım ki şiir yüreğimizin baskıya karşı oluşturduğu bir isyandır. İsyanı büyütelim, şiiri güçlü kılalım.
Başta Nazım Hikmet olmak üzere bütün şiir emekçilerini saygıyla selamlıyorum. Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
Ki vedalar çıkmasın yolunuza. Payınıza düşen hep kavuşmak olsun. Şiirle kalın, şiirle yaşayın.
Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
21 Mart Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
Dünya Şiir Günü kutlu olsun.
Şiir kalbin aynasıdır. Tüm kalplere dokunmayı diler.
Şiirler olmasa hayatın ağırlığının altında umutsuzca kalırız. Şiir daraldığımızda nefes, yorulduğumuzda umut, karanlıkta güneş, nazenin yüreğimize derman, sevdalara tını, yalnızlığımızda ışığımızdır. Şiirler damıtılmış duygularımız, ruhumuzun imgelerle vücut bulmuş halidir. Dünya Şiir Günümüz kutlu olsun. Uğruna şiirler yazacağımız kavgalarımız ve mücadele edecek yüreğimiz hep keskin olsun.